Yılın ekonomi programı, Biz Bize Ekonomi programı.
Herkese iyi akşamlar. Meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben konuşmayı çok sevmem, konuşturmayı seviyorum. Onun için hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hayal etmekle başlar her şey. Biz de öyle yaptık. Hayata değer katabileceğimiz cennet misali bir yaşam hayal ettik. İstedik ki ülkemizin başkentine yakışan, kendi değeri kadar Ankara'mıza da değer katan, şehrin içinde, şehir karmaşasının dışında masalsı bir kent yükselsin bu şehirde. Yükselirken çevresindeki herkese kazandırsın, kazandırırken de güzelliğiyle hayranlık uyandırsın.
Sevgili izleyiciler, sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün inşaat alanında hizmet veren bir markaya konuk olduk. Yanımda Orhan Ünsal var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Orhan Ünsal. Aslen Gümüşhane doğumluyum. Yaklaşık 50 yıla yakındır Ankara'da ikamet etmekteyiz Ünsal ailesi olarak. 41 yıldır da inşaat sektöründe Ünsal Grup olarak faaliyet göstermekteyiz. Bu yıl 41. yılı kutladık inşallah. 41 kere maşallah diyelim şirketimize.
Maşallah. Şimdi ben alanınıza ilişkin birçok soruyu size yönelteceğim ama öncelikle sizi tanımak istiyorum. Sizin bu sektöre giriş hikayeniz nedir? Serüven nasıl başladı?
Biz Gümüşhaneliler olarak aslında memleketimizin coğrafi konumundan dolayı tamamen inşaatçı olarak çıkıyoruz memleketten. Sonra Ülkenin çeşitli şehirlerine yayılıyoruz ve bu şehirlerde öncelikle inşaatta duvarcı olarak başlar Gümüşhaneler. Daha sonra taşeronluk ve daha sonra müteahhitlik şeklinde devam eder gider. Sektöre giriş şeklimiz bu şekilde. Biz de Ünsal ailesi olarak 1970'li yıllarda Ankara'ya gelmişiz ve Ankara'da öncelikle işte inşaat sektörünün en temelinden, dibinden duvarcılık ve taşeronluk, daha sonra da inşaat müteahhitliği 1981 yılından bu tarafa inşaat müteahhitliği sektöründe hizmet vermekteyiz. Bu alanda Ankara'nın çok önemli, çok merkezi noktalarında inşaatlar yaptık, konutlar ürettik, ticari alanlar ürettik ve bunları hizmete açtık. Bugün de buradayız.
Şimdi inşaat sektörü oldukça kapsamlı bir sektör. Birçok <clears throat> kolu alanı bulunuyor. Siz bu alanda hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Biz inşaat sektöründe başta konut olmak üzere insanlara yaşam alanları üretiyoruz. Bu tabii ki yaşam alanlarını üretirken de hem zevklerin, tercihlerin değiştiği noktalara çok dikkat ediyoruz. Hem de yeni nesil projeleri üretiyoruz. Yani insanlar bugün neyi arzu ediyorsa, nasıl bir yaşam arzu ediyorsa güvenlik, konfor, sosyal, biz bu alanlarda projeler geliştiriyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki biz oteller yapıyoruz, biz yurtlar yapıyoruz, biz ticari alanlar yapıyoruz, alışveriş merkezleri yapıyoruz. Yani her alanda da faaliyet gösteriyoruz.
Şimdi birçok önemli projede aslında imzanız bulunuyor. Özellikle bir tanesi çok dikkat çekici. Hatta siz onu 40 yıllık tecrübenizin eseri olarak nitelendiriyorsunuz. Birazcık projeden bahsedelim mi?
Evet, dünyanın birçok noktasında bu kadar büyüklükte bir proje yoktur. Şu an bizim projemiz Ankara'nın en büyük projesi ve Ankara'nın temalı bir projesi. İşte gördüğünüz gibi göleti var, konutları var, içerisinde alışveriş merkezi var, okulu var, fırını var. Tamamen konsept bir proje ve bu projede konforlu bir yaşam var, güvenli bir yaşam var, sosyal bir yaşam var. Yani Türkiye'nin de en iyi yaşam alanına sahip, en iyi yaşam projelerinden de bir tanesi projesi. Bu projesi Ankara'nın Batı koridorunda, Eryaman bölgesinde çevre yolu, Ayaş yolu, demir yolu aksı ortasında bulunuyor ve bu aksın üzerinde tamamen konsept olarak, sosyal olarak tasarlanmış bir proje. Ulaşım ağı noktasında ulaşım sıkıntısı olmayan, her türlü hizmeti çevresinde bulunan bir proje. Bu projede 1800 konut bulunuyor ve konutlarımız 2+1, 3+1, 4+1 ve Deluxe 4+1 tiplerde bulunmakta. Yani her türlü aileye de hitap eden konut tiplerimiz var bu projemizde. Çekirdek aileden geniş aileye kadar. Tabii projemizin kalitesi yüksek standartlarda, oldukça kaliteli. Onun dışında tabii ki Projemizin içerisinde bir gölet var. Ankara'nın özellikle maviye olan hasretini biz bu göletle giderdik. Yani projenin içerisinde sandallarla da komşudan komşuya gidilebilecek nitelikte bir konsept, bir tasarım var. Onun dışında çok temalı bir proje, gördüğünüz gibi tamamen yeşiller içerisinde kamelyaları, ağaçları, yeşili, çiçeği vesaire, bu anlamda da teması çok geniş olan bir proje. Tabii ki en büyük özelliklerinden bir tanesi de içerisinde kendi alışveriş merkezi var ve içinde 7000 metrekare alışveriş merkezinin üst katında sosyal bir alanı var. Bay bayan yüzme havuzları ayrı bu projemizde. Dolayısıyla da hem burada yaşarken konforlu, güvenli bir yaşam sürecek insanlar, aynı zamanda da tatil tadında bir yaşamı da beraberinde yaşayacaklar oturanlar. Bunun dışında en büyük özelliklerinden bir tanesi de bir de yaşamın maliyetini çok düşürdük biz. Çünkü insanlar son zamanlarda ev aldığına çok fazla sevinemiyorlar. Nedeni de ev aldıktan sonra aidat paraları geliyor ve bakıyor ki kira kadar aidat ödemek durumunda kalıyor ve bu da insanları çok üzüyor. Özellikle aile bütçelerini çok zorluyor site aidatları. Bizim projesinde yaşamın maliyeti çok düşük, konforlu, güvenli, sosyal, huzurlu bir şehir, huzurlu bir site ama o kadar da maliyeti düşük olan, yaşam maliyeti düşük olan bir site. Bu da özelliklerimizin en büyüğü diye ben buradan söylemek istiyorum. Şu anda Mevaşehir projesinde 4+1 dairelerimizin aidatı sadece 450 TL ve bunun içerisinde her türlü güvenlik, sosyal ve yeşil alan hizmeti, kat hizmeti dahil olmak üzere.
Siz de az önce değindiniz. Proje içerisinde bir AVM bulunuyor. Peki dışarıdan gelen müşteriler siteye giriş yapabiliyorlar mı?
Şöyle, bizim projemizin içerisinde bir AVM'miz var. Bu AVM'miz dışarıya da açık, siteye de açık. Siteden AVM'ye geçecek olanlar kartlı sistemle kart okutarak siteye, AVM'ye geçiyorlar. Alışverişini ve ihtiyacını karşıladıktan sonra tekrar siteye dönüşte yine kartlı sistemden geçiyor. Ancak dışarıdan alışveriş merkezine gelenler sitenin içerisine hiçbir şekilde geçemiyorlar. Yani sitenin alanına giremiyorlar. O yüzden de bu şekilde karma olan bir projede bu kadar güvenli bir alana yaşamın ayrılması her projede mümkün olmuyor.
Ankara'da yükselen cennet misali bir şehir.
Bir yanınızda Ankara'nın en popüler alışveriş merkezlerinden birisi, bir yanınızda Ankara ulaşımının ana aksı çevre yolu. 1800 konutluk dev proje, 7000 metrekare göleti, alışveriş merkezi, okulu ve zengin sosyal olanaklarıyla Ankara'da yepyeni bir yaşam sunuyor.
Peki müşteri kitlenizi kimler oluşturuyor? Bu proje daha çok kimlere hitap ediyor?
Bizim projemiz her kesime hitap ediyor. Dediğim gibi burada 2+1'den 4+1 ve deluxe 4+1'lerimiz var ki yani küçük ölçekli dairelerden en büyük ölçekli dairelerimize kadar mevcut projemizde. Alt gelir grubu da aslında bizim projemizde yer alabildi. En üst gelir grubu da yer alabildi. Ama daha çok tabii ki orta seviyeye hitap ettik. Biz orta gelir gruplarına hitap ettik. Memur, esnaf, bürokrat kesimine oldukça fazla hitap eden bir projedir Memaşehir projesi.
Şimdi bir kıyas yaptığımızda geçmişten bugüne müşteri taleplerine ne gibi değişimler söz konusu?
Şimdi tabii ki dediğim gibi başında insanlar yaşarken zevkleri, tercihleri zaman içerisinde değişiyor. Önceleri sadece başımı sokacak bir evim olsun istiyordu insanlar. O kadarıyla yetinebiliyorlardı, mutlu olabiliyordu. Ama son geldiğimiz güncel zamana baktığımız zaman insanlar artık çok güvenli siteler, güvenli yaşam alanları arıyorlar. Bunun yanı sıra da tabii ki sosyal yaşam alanları arıyorlar. Peyzajı geniş alanlar arıyorlar. Spor yapabilecekleri alanlar arıyorlar. Yani aynı zamanda alışverişini de yapabilecekleri, yani sitenin içerisinde yaşarken çıkmadan her türlü ihtiyacını karşılayacak alanlar arıyorlar. Bu bizim projemizde işte bu zevklere, tercihlere, yeni nesillerin isteklerine hitap eden bir projedir.
Peki proje kaynaklarınızın temininde nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz tabii ki projelere başlarken öncelikle kendi öz sermayemizi çok önemsiyoruz. Ona göre ayağımızı yorganına göre uzatarak bir planlama yapıyoruz. Ama daha sonra tabii ki bizim Ünsal Grup olarak ciddi bir portföyümüz var. Yurt içinde ve yurt dışında ciddi manada müşteri kitlemiz ve potansiyelimiz var. Biz projemizi başlangıçta, proje bittikten sonra, yapıldık, ruhsatları alındıktan sonra lansmana çıkarız. Lansmanda %30'unu açarız satışa ve bu satıştan projenin aslında finansman kaynağı oluşuyor bizim öz kaynaklarımız ve sermayemizle birlikte.
Güler yüzlü profesyonel bir ekiple çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Ekip arkadaşlarınıza es geçmeyelim. Onlardan izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bu tür projeleri yapmak ciddi bir ekip ve ekipmanla mümkündür. Profesyonel ve kurumsal bir yapıyla ancak olabilir. Çünkü projeler çok büyük. Burada yaklaşık 400 bin metrekare bir inşaat alanımız var. Bu inşaat alanı bir zaman, bir süre çerçevesinde yapılıp bitmek durumunda. Bunun için de tabii iyi bir organizasyon gerekiyor, iyi bir ekiple çalışmanız gerekiyor. Dolayısıyla da ekipmanınız da yeterli olması gerekiyor ve bu sürede de bu işi bitirmeniz gerekiyor. O nedenle tabii biz olarak 41 yıllık tecrübemizi işte sizin de bahsettiğiniz gibi bu projemize yansıttık. Bu hem tecrübe anlamında yansıttık, hem ekip hem de ekipman anlamında bu projemize yansıtmış bulunmaktayız. Dolayısıyla da çok kıymetli ekiplerimiz var. Bu projemizi biz yaparken vermiş olduğumuz taahhütler doğrultusunda hiçbir gün bile aksatmadan vaktinde zamanında teslim ettik. Ve özellikle de belirtmek istiyorum ki tabii bu projenin yapım aşamasında aslında çok ciddi de krizler yaşadık. Bu krizler özellikle 2018'de Rahip Brunson krizi, pandemide işçilerimiz zaman zaman çalışamaz hale geldi. Covid'e yakalandı. Biz bunları yedekleyerek ve işlerimizi aksatmadan vermiş olduğumuz sürede 2021'in sonunda teslim edeceğiz dedik projemizi ve 2021 Aralık 31'inde de projemizin iskanını alarak teslim ettik ve bu anlamda da tabii ki ekiplerimize çok teşekkür ediyoruz.
Orhan Bey, şimdi bu alanda hizmet veren birçok marka var. Sizi diğer markalardan ayıran unsurlar, noktalar nedir?
Her şeyden önce biz işimizi çok düzgün yapıyoruz. Bu çok önemli. Biz halisane niyetlerle çıkmış olduğumuz yolda her türlü krizlere rağmen hiçbir kalitemizden ödün vermeden yolumuza devam ediyoruz. Dürüstlüğümüzü koruyoruz. Projemizde başlangıçta satmış olduğumuz daireler ucuz olabilir ama sonuna geldiğinde hiç onu maliyetine ve satış rakamına bakmadan ne söz verdiysek o sözümüzde duruyoruz ve sözlerimizi yerine getiriyoruz. Bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesi bu.
Şimdi küresel çapta düşünecek olursak Türkiye'de inşaat sektöründe hizmet vermenin avantajları ve dezavantajları nedir?
Türkiye tabii dünyadaki diğer ülkelere göre, özellikle gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelere göre krizleri çok sık yaşayan bir ülke. Krizlerden bir türlü kurtulamayan bir ülke. Tabii bu krizlerden de en çok inşaat sektörü etkileniyor. Dolayısıyla da bizim ülkemizde bizi en çok zorlayan bu inişli çıkışlı grafikler oluyor.
Bu nedenle biz tabii süreç içerisinde bu dalgalanmalardan çok etkileniyoruz. Özellikle son zamanlarda inşaat maliyetlerinde ciddi artışlar oldu. İnşaat enflasyonu normal yaşam enflasyonuna, gıda enflasyonu ya da diğer ürünlerdeki enflasyonlara göre çok daha farklı oldu. Bu da bizi müteahhitler olarak çok zorlamaya başladı. Biz tabii ki bir taraftan maliyetlerle mücadele ederken bir tarafta da insanları ev sahibi yapmaya çalışıyor ve insanların alım güçlerine göre bir üretim, bir yaşam alanları oluşturmak durumundayız. Yani fiyatı, arzla fiyat dengesini, talep dengesini bir şekilde paralel hale getirmek durumundayız. İşte bu hızlı maliyet artışları ve zikzaklardan dolayı biz zaman zaman çok zorlanıyoruz. Bununla ilgili olarak da tabii Türkiye'nin genel ekonomisi çok etkili. Onu tabii biz düzeltemeyeceğiz artık. Yetkililer bu işe de bir el atmalı diye düşünüyorum.
Peki marka olarak uzun ve kısa vadedeki hedefleriniz nedir?
Bizim kısa vadede hedeflerimizi aslında gerçekleştirdik. Bizim uzun vade hedeflerimiz var şimdi. Uzun vadede tabii ki Ünsal Grup bir Türkiye markası ama bunu bir dünya markası haline getirmemiz gerekiyor. Bunun üzerinde çalışmalarımız var. Biz bugün Ankara'da gerçekleştirdik. Konsepti olan projeleri işte Türkiye'nin başka şehirlerine taşıyoruz şu anda. Bu hedeflerimizi kısa vadede aslında gerçekleştirmiş olduk. Uzun vadede de dünya çapında, dünyanın başka ülkelerine, gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerine de bu tür projeleri, konsept projeleri götürmek istiyoruz. Ülkemizde özellikle yaşam alanları çok önemli bir hale geldi. Biz grup olarak insanların her türlü ihtiyacını karşılayacak yaşam alanları artık bundan böyle her şehirde de yapmaya gayret ediyoruz. Bizi takip etsinler inşallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bu keyifli sohbet için. Sevgili izleyiciler, sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Ankara'daki turumuz hız kesmeden devam ediyor.